Merhaba değerli takipçilerim. Bugün sizlerle çok özel ve düşündürücü bir hikaye paylaşacağım. Bu hikaye, toplumumuzda yaşanan ama çoğu zaman konuşulmayan gerçeklerden birini yansıtıyor. Ayşe, 35 yaşında başarılı bir iş kadını. Dışarıdan bakıldığında mükemmel bir hayatı var gibi görünüyor. İyi bir kariyeri, sevgi dolu bir ailesi ve prestijli bir yaşam standardı. Ancak Ayşe'nin kalbinde yıllardır taşıdığı bir sır var. 15 yıl önce ailesinin baskısıyla istemediği bir evlilik yapmak zorunda kaldı. Toplumun beklentileri, ailesinin ısrarları ve çevresinin yargıları nedeniyle kendi isteklerini, hayallerini bir kenara bıraktı. Üniversitede okumak, kariyerinde ilerlemek istiyordu ama bu fırsatı elinden alındı. Şimdi, yıllar sonra, başarılı bir iş kadını olarak kendi ayakları üzerinde duruyor. Ancak içinde hep bir eksiklik, bir pişmanlık var. Keşke o zaman cesur olabilseydim, kendi kararlarımı verebilseydim diyor. Bu düşünceler onu sürekli rahatsız ediyor. Ayşe'nin hikayesi aslında birçok kadının yaşadığı ortak bir deneyimi yansıtıyor. Toplumsal baskılar, geleneksel değerler ve başkalarının beklentileri nedeniyle kendi hayatlarını yaşayamayan, hayallerinden vazgeçmek zorunda kalan nice kadın var aramızda. Ama Ayşe'nin hikayesinde umut verici bir dönüm noktası var. Kendi ayakları üzerinde durabilmeyi başardı, ekonomik özgürlüğünü kazandı ve şimdi genç kızlara ilham veren bir mentor oldu. Kendi yaşadıklarından ders çıkararak genç nesillere, kendi hayatınızın kontrolünü elinize alın, hayallerinizin peşinden gidin mesajını veriyor. Bu hikayeden çıkarabileceğimiz en önemli ders, her insanın kendi hayatını yaşama hakkı olduğu. Başkalarının beklentileri için kendi mutluluğumuzdan, hayallerimizden vazgeçmememiz gerektiği. Toplumsal baskılar ne kadar güçlü olursa olsun, kendi değerlerimizi ve isteklerimizi korumamız çok önemli. Ayşe gibi birçok kadın, yaşadıkları zorlukları ve pişmanlıkları içlerinde saklıyor. Ama artık bu hikayelerin konuşulması, paylaşılması ve bu deneyimlerden ders çıkarılması gerekiyor. Ancak bu şekilde toplumsal değişimi başlatabiliriz. Genç nesillere özellikle seslenmek istiyorum. Hayallerinizin peşinden gitmeye korkmayın. Kendi değerlerinizi ve isteklerinizi savunmaktan çekinmeyin. Eğitim hakkınız, kariyer hedefleriniz ve yaşam tercihiniz sizin en doğal haklarınız. Ailelerimize de bir mesajım var. Çocuklarınızın hayallerini destekleyin, onların kendi yollarını çizmelerine izin verin. Geleneksel değerler önemli olabilir ama gençlerin mutluluğu ve gelecekleri daha da önemli. Bu hikayeyi paylaşmamın amacı, benzer durumları yaşayan insanlara yalnız olmadıklarını hatırlatmak. Toplumsal değişim zaman alabilir ama her birimizin bu değişime katkıda bulunma gücü var. Eğer siz de benzer bir durum yaşıyorsanız, profesyonel destek almaktan çekinmeyin.
Psikolojik danışmanlık hizmetleri, kadın destek hatları ve sivil toplum kuruluşları size yardımcı olmak için var. Unutmayın, her insan kendi hayatının kahramanı olma potansiyeline sahip. Önemli olan cesaretimizi toplayıp doğru olduğuna inandığımız yolda ilerleyebilmek. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer siz de benzer hikayeleri paylaşmak isterseniz, yorumlar kısmında bizimle paylaşabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.